Sen milli mücadelenin gazisi Gaziantep. Sen kurtuluşun serhat şehri Kilis. Acımızı paylaşacağız. Tüm yaralarımızı beraber saracağız. Söz, şehirlerimizi kültürüyle, tarihiyle yeniden birlikte ayağa kaldıracağız. Söz, omuz omuza yükselecek Anadolu. Gayretle çalışarak asrın felaketinden sonra yapım sürecini başlattığımız toplam konut sayımızı 61.726'ya ulaştırdık. Ve şimdi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleri, milletimizin duasıyla Gaziantep'te 7087 konut ve köy evimizin, Kilis'te 649 konut ve köy evimizin temelini atıyoruz. 11 şehrimizde temeli atılan konut sayısını 30 bine yükseltiyoruz. Milletimizle tek yürek oluyor, yaralarımızı birlikte sarıyoruz.